Tatlıca Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pudinge biraz renk katalım. Bardakta bisküvili krem şantili puding yapalım. İlk olarak yarım paket petibör bisküviyi ufalanana kadar rondodan geçirelim. Bisküvilerle işimiz bitince e, klasik puding tarifi yapalım. Bir tencere alalım. İçine üç bardak süt koyalım. Bir paket puding koyalım. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan iki üç dakika sonra ise kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Bardaklarımızı alalım. Bardakların en altına bisküvi ekleyelim. Bardaklarım dört yüz mililitre, yani iki su bardağı. Çok büyük aslında. Normalde bir su bardağı iki yüz mililitre. O yüzden benim e, bu tariften üç su bardağı çıktı. Sizin daha küçük bardakta yaparsanız daha fazla çıkabilir. Bisküvileri bardağın en altına koyduktan sonra üzerlerine şimdi de puding ekleyelim. Tüm bardaklarımıza puding koyduktan sonra şimdi yine bir kat daha bisküvi dizelim. Bisküvilerimizi dizdikten sonra şimdi sıra yine puding dizmekte. Yani bu tarifte ilk olarak bisküvi, puding, bisküvi, puding şeklinde gidiyoruz. Pudingimiz bitince bardakların üstüne son kat olarak bisküvi dizeceğiz. Şimdi sıra geldi krem şanti yapmaya. Benim üç su bardağım çıktığı için ben yarım paket krem şanti yaptım. Tam tarif yapmak isterseniz bir su bardağı süte bir paket krem şantiyi boşaltmanız, tam kıvamına kadar çırpmanız gerekiyor. Krem şantiyi bir sıkma aparatına veya sıkma torbasına alalım. Bardakların üstüne desenler çizecek şekilde sıkalım. Bu adım şart değil ama süslemek isterseniz güzel gözükmesi için pasta süsleriyle pudingimizi süsleyebiliriz. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.